Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz akülü, el süpürgesi 2 yıl garantili, 630 lira. Seramik, yapışmaz sote tavası, 690 lira. Elektrikli, seyahat soğutucu, 1800 lira. Banyo, düzenleyici tezgah, 546 lira. Kili, mutfak halısı seti, 675 lira. Canlı, lale zambak veya sümbül çiçek tanesi, 248 lira. 12, parça tencere seti, 3800 lira. Yorgun, ayak kan dolaşımı için, ısıtmalı ayak masaj aleti, 1500 lira. Seramik, lazanya tavası, 690 lira. 11 inç emaye buk yuvarlak ızgara, 850 lira. Bölmeli omlet makinesi, 2 yıl garantili, 750 lira. Kapaklı, oval seramik güveç kabı, 950 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Altılı, cam tabakları seti, 290 lira. 3 katlı, servis tepsisi, 690 lira. Çamaşır sepeti, 270 lira. Saplı, dokuma saklama sepeti tanesi, 225 lira. 3 katlı, uzun bitki standı, 590 lira. 5 adet, kare saklama kabı, 290 lira. Mavi, çiçek desenli yatak seti, 290 lira. Bayan, zarif düz renkli kolsuz ve yaka iki parça takım, 390 lira. Ahşap, kapaklı şık seramik, mutfak saklama kavanozları, 715 lira. 5 katlı, yığılabilir dikey bahçe saksısı, 790 lira. 1 adet, çok katmanlı dönebilen, dairesel depolama rafı, 499 lira. Dörtlü, baharat saklama seti, 290 lira. Fonksiyonlu düzenleme sepetleri tanesi, 25 lira. Altın, kenarlı atıştırmalık servis tepsisi, 293 lira. Paslanmaz, çelik bıçak organizeri, 590 lira. Bayan, çiçek baskılı ince baş sarma büyük şal, 120 lira. Şafır, 24 parça 6 kişilik, porselen yemek takımı, 3200 lira. Bir adet cam sızdırmaz, kapak ve kulplu sürahi, 237 lira. Bayan, şık büyük kapasiteli omuz çantası, 292 lira. Kapaklı 4 parça, yapışmaz kare fritöz seti, 699 lira. 1 adet, ekose masa örtüsü, 110 lira. Emsan, 6 parça tencere seti, 2300 lira.
Emsan, porselen 32 parça 6 kişilik, kahvaltı servis takımı, 2650 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Mademe, Koko 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 3100 lira. Bayan, yüksek esnek spor pantolonu, 252 lira. Modern, çift kulplu servis sergi standı, 454 lira. 3 parça, yapışmaz dökme, demir tencere seti, 940 lira. Bayan, şık bahar çiçekli kolye, bostan çantası tanesi, 390 lira. Bluetooth'lu, hoparlör ses, bombası 2 yıl garantili, 715 lira. Madam, Coca Brunella 6 kişilik, 24 parça yemek takımı, 1590 lira. Kili, Bohem Vintage Seramik, servis tabağı seti, 400 lira. Bayan, günlük dolgulu kablosuz, sütyen toplamı, 185 lira. Ahşap, 8 katlı ağaç kitaplık, 888 lira. Karaca, Nilüfer 12 parça, 6 kişilik çay seti, 320 lira. 24 santim, boyutunda paşabahçe ayaklı, kare servis tabağı, 215 lira. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 590 lira. Çok amaçlı ahşap raf, 275 lira. 9'lu, silikon kek kalıbı, 75 lira. Kullanışlı üçlü sıvı sabunluk ya da deterjanlık, 399 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Büyük, boy yuvarlak bambu çamaşır sepeti, 310 lira. 8 parça, sunumlu kahvaltılık seti, 299 lira. Morena, desenli ikili oval kayık tabak, 89 lira. 26 parça 6 kişilik kahvaltı takımı, 799 lira. 12 parça, cam çay fincan seti ve kahve fincan takımı, 590 lira. Vanilya, kokulu yedili mum seti, 249 lira. Penti, külotlu çocuk çorap, 39 lira. Şafır, çift camlı 50 litre kapasiteli midi fırın 2 yıl garantili, 2350 lira. Fakir, neon çay makinesi, 899 lira. Teflon, 12 santim boyutunda mini sos tavası tanesi, 95 lira. Altılı, seramik çorba çerezlik kasesi, 220 lira. 16 parça, porselen yemek takımı, 699 lira. Çok fonksiyonlu, çift katmanlı gıda saklama kapları tanesi, 115 lira.
14 adet tığ kanca seti, 95 lira. Metal ayaklı zigon sehpa, 299 lira. 12 parça, 6 kişilik renkli çay takımı, 265 lira. 6 adet, E100 havlu seti, 260 lira. 12 adet beyaz, melamin tatlı pasta, tabağı 17 santim boyutlarında, 275 lira. Kili kaşık, hediyeli tepsili cam baharat takımı, 125 lira. Kelebek güzellik, kız çocuk oyuncak makyaj oyun seti, 320 lira. 4 parça, 2 kişilik kahve takımı, 125 lira. Yüz temizleme fırçası, 39 lira. 5 parça baskılı banyo seti, 249 lira. Paslanmaz çelik omlet tava, 170 lira. Erzak saklama kabı, 250 lira. Emaye çiçekli çaydanlık, 400 lira. Döküm kalıp fiyatı, 250 lira. Isıya dayanıklı cam sürahi ve fincan seti, 300 lira. 6 kişilik porselen, pasta tabağı servis seti, 457 lira. Üçlü bakır dövme tava seti, 280 lira. Yanmaz yapışmaz derin tencere 18 santim boyutunda 185 lira. 5 litre kapasiteli düdüklü tencere, 680 lira. Saf pamuklu küçük mendil lazer epilasyon 2 yıl garantili, 1200 lira. Sürahi, 5x15 santim boyutunda fiyatı, 299 lira. Rahat baş yastığı, 215 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.